İstanbul Üniversitesi'nde okuyordum. Edebiyat Fakültesini kazanmıştım. Orada okuyorduk. Daha sonrasında hayvancılığa bir merak saldım. Hayvan işleriyle uğraşmak hoşuma gidiyordu açıkçası. Okulu bıraktım. Şu anda akademik <laughs> düzeyde İngilizce bilen bir çobanım. Onun dışında geleneksel yöntemlerin biraz daha dışına çıkıp farklı bir ırkla bu işi yapmak istedim. Rusya'dan, Ukrayna üzerinden biz Romanov koyunu getirdik. Şu an Ar-Ge'sini yapıyoruz. Hani nasip olursa önümüzdeki seneye artık tamamen bir üretim tesisine başlayacağız. Gayet de memnunuz. Biz 50 adet koyunla başladık. Bunu Ukrayna üzerinden geldi bize. İthal koyunlardı. Onun dışında 2 sene oldu biz bu işe başlayalı. Satılanlar oldu. Erkeklerden satılanlar oldu. Hani şu an mevcutta 150 tane anaç koyunumuz bulunmakta. Senemizde tecrübesizlikten kaynaklı biraz zayiatımız oldu. Hani ırkla alakalı bir durum değil de daha çok bizim tecrübesizliğimizle alakalı bir durum. Benim amacım 300 tane anaç sayısına ulaşıp ondan sonra senelik 1000 kuzu üretmek. Benim böyle bir amacım var. Kuzuların dişilerini damızlık olarak satmak, erkeklerini de kendim işlemek. Benim hedefim bu. Şu anda da bu çalışmayı tamamladık.